Kendinden daima yaşça küçük ve genç kadınlara ilgi duymak erkeksi bir zayıflıktan kaynaklanır ve aslında erkeğin yaralı olduğuna işaret eder. Bu takıntı genç kadınların daha cazibeli olduğu düşüncesinden beslenir ama doğru değildir. Cazibeli kadın hayatta ve ilişkide ne istediğini bilen kadındır. Ancak deneyimli ve ne istediğini bilen kadınlar, yani aslında olgunlaşmış kadınlar, kadınsı enerjisini özgürce yansıtabilen kadınlar olmasına rağmen erkeklere zorlayıcı gelir. Neden? Çünkü genç kadınlar ne istediklerini bilmediklerinden bu onları ilişkide daha fazla tahammül eden ve olumsuz tutumlara karşı koyamayan bir durumda tutar. Genç kadınlar bu erkeklere bu yüzden daha kolay ve rahat gelir. Bu da erkekler için aslında bilinçsiz bir konfor alanı yaratır ve bu bir kaçış biçimidir. Kimden? Kendinden.